Arkadaşlar ben Furkan, bugün sizlerle Minecraft Survival oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Emre var. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Hani
Git ağaç kes azıcık.
kesiyorum. Ya crafting table yaptım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pocket Edition oynuyoruz. Bilgisayarım kötü olduğu için ben çekemiyorum. Arkadaşımın bilgisayarı da çok kötü.
O yüzden iPad'den çekiyoruz. Ya, crafting table. Oha, içinden geçti.
Nerede? Nerede?
Kör müsün?
Ben kör değilim ya, sen neden bu blokları böyle koyuyorsun?
Ben koymadım.
Şöyle
Ne kadar da sıkıcı.
ağaçları kesersek iyi olacak.
Şey yapalım Hüseyin.
Hı.
Önce biraz gelişelim öyle.
Ha bu arada arkadaşlar adım Hüseyin Furkan.
Ben de Kemal Emre. Hüseyin önce biraz gelişelim öyle videoyu devam edelim. Sıkılırlar.
Yok sıkılmazlar. Konuşursak sıkılmazlar Emre. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk videomuz ve şey mesela neler çekeceğimizi söyleyeyim sizlere. Vlog zaten olmazsa olmazlarımızdan. Minecraft Pocket Edition, mod tanıtımı, mod kurulumları, Android rehberi, iOS rehberi gibi şeylere çekebileceğiz.
Hüseyin. Gel balta yaptım. Al kırma elini, yazık olur.
Tamam. Ver. Baltayı ver. Devam edelim öyle. Arkadaşlar dediğim gibi yani bu mod tanıtımları falan yapacağız. Yani Android ile alakalı neredeyse her şeyi sizlere sunmaya çalışacağız. İşte
Hele şu bilgisayarları yenileyim. Bilgisayardan çekmeye de başlayacağız.
evet arkadaşlar bilgisayarları da ayarlayacağız en kısa zamanda. En kötüsü yok yani. Ama her gün bir tane video gelecek arkadaşlar. Ona emin olabilirsiniz. Videolar gene 20-25 dakika olacak.
Klasik Minecraft videosu gibi 20-25 dakika olacak. Yeni kişiler katılabilir. Örneğin aramıza tanıdığımız bir kişi olabilir.
Aramıza.
Ya,
Utangaçların pek şey yapacağını sanmıyorum ben.
aynen öyle.
Ne yapalım? Nereye yerleşelim? Gel istersen. Birazcık daha.
Yani biraz daha ağaç keselim.
Hadi bir stack değil de yarım stack yapalım da.
Abi baltayı bitirelim en iyisi, büyük bir yaparız. İhtiyaçlarımızı falan da gidelim.
Ben yarım stack yaptım.
Benim balta da var bana. Senin baltan bitince gideriz işte.
Benim ağacıma dalma güle.
Şuraya aşağıda bir su var. Ya azıcık şuraları keşfedelim oğlum. Bak şu ormanlık alanı temizlersek çok güzel evler yapılabilir oraya. Hem su kaynağımız da olur.
Madenlere indiğimizde de lav yaparız, sınırsız obsidyen kaynağı elde ederiz.
Hadi bakalım. Geliyor musun sen?
Ama iPad'lerde zaten şey girmiyor ki.
Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Tamam. İyi o zaman.
Evimiz işte.
Arkadaşlar benim mikrofonu kapatmamaya çalıştığımdan oynayamıyorum doğru düzgün. O konuda da kusura bakmayın ama en kısa zamanda güzel bir şekilde de çekeceğim. Yani masaya koyarız, oradan ayarlarız şimdi. Şu alanı temizlesek Emre güzel bir şey yapabiliriz aslında ya.
Olur. Olabilir de ben sudan çıkamıyorum nedense.
İlerle abi. Oğlum manyak mısın sen?
Ben çıkıp gireyim de en iyisi.
Hayır, elindekileri bırak bir. Neden öyle oldu ki?
Ben çıkıp giriyorum.
Tamam hadi gel. Yani oyun kasma yap.
Dibinde değil. Heh, tamam.
Heh, tamam hadi gel şimdi.
Çekil şuradan.
Allah düştük. Hemen tamam.
Arkadaşlar bu arada difficulty kapalı çünkü daha gelişmedik. Hemen ölmek istemiyoruz. Bir ev kurduktan sonra difficulty açacağız. En zorda oynayacağız.
İyi işte burası bu oğlum. Nereye gidiyorsun?
Bakıyorum çevreye dağıtılmış.
İyi ben de bir tane pickaxe yapayım. Bir gazma ne pickaxe'i.
Pickaxe bu arada, pickaxe değil. Ölür müyüm lan buradan atlarsam?
İki tane crafting table, birazcık da stick yaptım.
Hüseyin baksana, ölür müyüm burada?
En fazla gebeririz. Yani şimdi bir tane pickaxe yapalım. İki tane kılıç yaptım.
Hı.
Şuraya pickaxe'i, buraya da kılıcımızı alalım. Evet tamam.
Bildiğin intihar ettim. Olta mı olta?
Yemeğimiz var mı şimdi? Şimdi yemeğimiz var mı bizim?
Şurada tavuk var. Yavru mu değil mi? İki tane yavru tavuk var ya. Gel şu ağaçları temizleyek bari.
Sen temizle, ben birazcık taş kazayım.
Ha, aynen taştan balta yap.
Arkadaşlar benim videolar 20-25 dakika olacak. Yani o civarlarda. Çok da abartmak istemiyoruz.
Kaç dakika olmuştur?
Hiç bilmiyorum.
5 dakika olmuştur.
Yani.
Dur ben saate bakıyorum. 5 dakika olduysa saat zaten 10 geçiyor.
25 geçe bırakırız.
5 dakika olmuş.
Yanlış. 25 geçe bırakırız.
6 dakika olmuş, özür dilerim.
Ay 6 değil.
Şimdi iki tane taş balta yaptım. Bir tane taş kazma yaptım.
Tamam ya.
Gel atayım.
Dur bekle, şu ağacı bitireyim.
Crafting table'ın yanına bırakıyorum.
Hı.
Ver.
Senin kaç tane tahta var? Tahta değil de ağaç yiyoruz sonra.
Ağaç, iki stack tahta. Şöyle iki tane 64 tane. Evet, bana geri geldi. Atıyorum. Tamam hadi.
Ben de bir tahtayı çevireyim de şunlara.
Kes bakalım.
İki tane 64'lük, bir tane de 44'lük var.
Şöyle. Şunları alalım.
Ağaç kesiyor mu?
Ağaç keseceğiz keseceğiz. Arkadaşlar arada sırada bildirim çubuğunu aşağı indiriyorum. İnşallah o konuda da rahatsız olmazsınız. Ki zaten çok nadir bir şekilde indiriyorum. Bir parlaklık açmak için, bir dakikalara bakmak için genelde.
O uzun hiçbir şey hiç kalmayacak.
Şimdi şöyle yapalım. Böyle yapalım. Bunu atalım. Çekelim.
Gece oluyor. Hayvan bulmamız lazım.
Koyun zaten yok. Onu unut.
Hayvan bile yok oğlum. İki tane tavuk gördüm şu ana kadar.
Aynen. Ben şu yerdeki çimleri bir temizleyeyim. Tohum çıksın. Şuraya yapalım işte güzel bir ev.
Tamam.
Şöyle parlaklığı.
Aha elma.
O yüksek sıcaklık nedeniyle parlaklığı artırılabilir. Çok da zorlamak istemiyorum arkadaşlar telefonu. Daha yeni zaten. Bu arada cihaz LG G2 arkadaşlar. Hem de iPad Air'den oynuyor ama şu an çok felaket karanlık oldu. Bir şey de görmekte zorlanıyorum açıkçası. Şuradan oyun ayarlarında var mıdır ki?
Arkadaşlar bu arada kaynak toplamamız gerektiğinde video dışında toplamayı düşünüyorum.
Options. Sizin görüşlerinizi alırsak.
Görüşlere bağlı.
Görüş mesafesini şöyle.
Bu arada arkadaşlar görüşlerinizi yorum olarak atın alta.
Heh. Arkadaşlar ben de parlaklığı buldum, iyi oldu. Cihazın parlaklığında.
Bilmiyor muydun?
Ha?
Bilmiyor muydun?
Çok fazla mobil takılmıyorum biliyorsun.
Doğru.
Bilgisayar gerçi kötü oynuyor ama. Ara sıra işte RAM verip MCSG oynuyorum.
Bu arada elma buldum ben.
O da out of memory deyip
Allah bir tane büyük büyük mü lan o?
oyundan atıyor. Şöyle bir ev yapıyorum. Sen de bir bak istersen.
Çıkıyor çıkıyor küçük küçük de var bir can belalı.
Kapıyı nereye koymayı planlıyorsun?
Onu düşünürüz.
Ben buldum bile. Ya bende de tahta var. Ben de şunları ikinci katına çıkayım da.
Ne ikinci kat oğlum?
Hayır ya şey. Boş ver.
Hı, iki tane kapı yapacağım zaten. Yerleri daha sonra dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir crafting table buraya. Ha.
Oha, elmanın nerede çıktığına baksana.
Enderman mi?
Elma elma.
Ha.
Nereden ben bilmiyorum oğlum.
Şimdi şöyle ben de yapıma geçeyim ama Emre sen bunları kaç kat yapmayı düşünüyorsun evi?
4 kat, yani 4 abi zıplayabileceğimiz alanımız olsun. Çok da dar olmasın.
Ha, yani ben de üstünü yavaştan kapatayım şöyle o zaman. Ne dersin bu işe?
İyi, bayağı bir tahtamız var. Bende 24, 28 odun da var.
Difficulty kapalı olduğu sürece rahatız aslında.
Şu işi hemen bitirelim de difficulty açalım.
Aynen. Emre merak etme, saat bende var. Yani şu şeyde yazıyor. Şu anda 10 dakika olmuş. Arkadaşlar daha ilk videomuz olduğu için birazcık amatörüz. Kusura bakmayın. Burada 23-15 yazıyordu, neyse. Ben de şu kapıların
Şu ağaçları bir temizlersek rahat olacak ama.
şu kapı yapayım iki tane. Wooden door, wooden door. Şimdi bir dıştan koyacağız bu kapıları.
Dıştan koy, güzeldir.
Tamamdır, kapılarımızı da hallettik.
Hüseyin, sen evi tamamlarsın, ben şeye gidiyorum.
Hı. Nereye?
Taşın var mı?
Taşım var mı? Var. Şuraya bir tane chest yapalım.
Tamam, versene 3 tane.
Şuraya bir tane.
3 tane versene.
Bir tane daha chest yaptım. Koyacağım şimdi. Gel.
Kazman var mı senin, taş kazma?
Hepsini koyuyorum. Al.
Yok, tamam. Ben kömür bulmaya gidiyorum.
Al şunları da koydum. Bunları da al.
Tamam, ben kömür bulmaya gidiyorum.
Mobilde sarıyormuş aslında ya. Anlamadım. Hunger Games videoları çek.
Aha, kömür buldum, çok şanslıyım.
Arkadaşlar Hunger Games videoları çekebilirim mobilden.
Ha, aynen, normalde oynuyoruz. Takılırız.
Şunu da yaparsak güzel olur.
Mümkün olduğunca küfür etmemeye çalışacağız ama o konuda
Hassas olabiliriz inşallah. Azıcık şey yap da. Kömür bul da.
buldum bile. Neyin kafası?
Tamam, 20 tane bul gel. Daha cam mam yapmamız gerekiyor.
Ama 20 tane çıkar mı bilmiyorum ama
Daha cam yapmamız gerekiyor ama.
Camı boş ver, niye boşuna vakit harcıyorsun ki?
Şöyle. Oğlum evimiz ferah olsun.
İyi tamam. İnce cam yaparız o zaman.
Ve bitirdim. Tamam.
Hüseyin ince cam yaparız o zaman.
Tamam, ev bitti. Şimdi envanterimi şöyle bir boşaltayım şuraya. Gerektikçe buradan alırız itemleri. Şöyle tamamdır. Tamam. Hı. Aa, kum varmış bunda. Ben kazayım bunları.
Bayağı da bir kömür çıktı aslında.
Çakmak taşımız da var buralarda.
Hı.
Yakınlarda yani.
Hüseyin 22 tane kömür çıktı.
Oo, çok süper. Hemen eve gel. Kaybetmeden tabii ki de.
Evet, çok yakında çıktı zaten.
Şu dağdan mı kazıyorsun sen?
Hı, dağda vardı.
Tamam, güzel.
Dur ben şey yapıyorum hemen 2 tane fırın.
Arkadaşlar bir de iPad ekranından da videoyu istiyor musunuz yoksa sadece böyle mi gelsin, onu da belirtirseniz seviniriz. Ya mesela bir bölüm ben çekerim, bir bölüm Emre arkadaşımız çeker.
Olur, bana fark etmez diyeceğim de ışık. Steam yok, benden neden yok.
Şöyle alalım bunları. Ki ince cam değil de yani 25 cam.
Hüseyin. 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 Kömürlerin 12'sini ışık için kullanıyorum.
12'sinde kaç tane var?
22.
İyi yap. Ha, öyle misin sen? Tamam. Ben de bir tane fırın.
48 ışığım var.
Oo, sen fırınları yapmışsın. Bak ben şunları koydum, bunları pişirsen tamam mı?
Tamam.
Oo tamam, ev çok güzel oldu beyler. Ama şu ışıkları daha düzgün koysaydın keşke.
Ay, kenarlara var şöyle.
En tepeye koy.
En tepeye mi?
Evet. En tepelere, köşelere.
Yanlış yapmışsın Hüseyin.
Nereye alacak onu?
Şöyle. Oraya değil. Sen ışığını yap.
Nerelere dikkat ediyorsun?
Ama öbür türlü iki köşeye de yapamıyoruz.
Tamam işte oldu, daha ne olsun. Şimdi sen onları pişirmeye aldın mı? Kömür koydun mu fırınlara?
Yok daha koymadım. Işıklar oldu mu?
Koy koy. Işıklar oldu ya. Işıkları yaptık ya.
Tamam sen koy. Ne koyacaksan. Kum mu koyayım?
Hı, koydun ya. Sen pişir onları şimdi.
Nerede? 2 tane, 3 tane kömür koydum toplam.
Tamam. Bunlar pişsin.
Ben evin dışını ışıklandırıyorum. Şu dışını
Sabah olunca da videoyu bitiririz arkadaşlar. Ki oluyor zaten. Şu tavuk yavru galiba.
ışıklandırayım bir. Difficulty'yi de açarız.
Yani çok pardon arkadaşlar. Yani şöyle difficulty'yi açacakken evet, difficulty'yi açalım arkadaşlar. Back to game.
Kaç dakika olmuş? Bir 5 dakikadan oynarız.
Kaç dakika oldu hakikaten? 15 dakika olmuş.
15 dakika.
20 dakikaya ayarlarız, bitiririz arkadaşlar. Camları aldım ben. Camları.
Ne kadar güzel kazmışım şöyle mi? O suyun içinde bile kömür var, gelsene.
Tamam bekle.
Şuralara ben
Kazdığın yer bereketli çıktı. Bereketli yer bulduk. Zonguldak'tayız. Nereye cam koymayı planlıyorsun Hüseyin?
tepelerine daha iyi durur. Bak görürsün.
Dur ben şunu.
Oğlum orayı kırma la.
Niye?
Oraya koy koy, oraya cam koymayacağız.
Evet.
Bir buraya, bir buraya.
Lan bana
Pardon. Pardon. Azıcık çekil. Şuralarda tahta ya da taş koyarsak bence güzel oldu ya bence.
dışarıyı görürüz direkt.
Ferah oldu aynen.
Bir şuralara da cam koyarız, şuralara.
Şuraya.
İnce cam mı yapıyor?
Yok normal normal. Ne gerek var ince cama.
Onun ince cam daha karlı olur. Hem az cam yaparız.
Şimdi dursun bunlar, koyduk yani.
Yani.
Şu evimize dayanan ağacının yapraklarını da bir alalım.
Ya Hüseyin baksana. Gel bir. Gel. Gel.
Özür dilerim arkadaşlar. Şu ağacın yapraklarını sen kes. İçeriye giren olan camları alayım koyayım onları. Nerede bu?
Hüseyin gel bir.
Neredesin?
Dışarıda. Baksana nereden kömür çıkmış.
Buradan mı? Suyun kaynağını kapat abi o zaman.
Suyu kapat sen. Tahtayla kapatma. Ben de başka...
Cam vardı, cam koydum, salla. Kırma lan kırma. Şimdi camlar sana geri gelecek mi?
Hayır. Olsun. Difficulty açtın mı?
Açtım diye hatırlıyorum. Hani açmışım. Daha akşam olmadı ki, neyin kafasındasın ama ben ikimize birer tane taştan kazma yapsam diyorum.
Ben de taştan kazma ama...
Taştan kazma değil de sen kömür buluyorsun.
O iron çıktı. Ve ben ölmek üzereyim.
Çık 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 çık.
Ben
O suyu ben nasıl kapatacağım? Bir tane şuradan balta elimde varmış zaten. Şu ağacı keseyim.
2 iron oldu. Dur şurada nefes alacak yerim yok.
Ben şu suyun kaynağını bir kessem diyorum hani.
Hemen ben şöyle. Oh be. Şuraya bir ışık koy.
Şunları da aldık, tamamdır. Ben bunlarla o suyu kapatayım. De su nereden geliyor ki?
Yapma ya.
Su zaten buraya birikmiş yani. Bu birik.
Kapat. Oh, tamam. Oba bir sürü iron çıktı.
Dur kapatayım o zaman sana gelen suyu.
Kaç iron oldu? 6 tane çıktı iron.
Şöyle ben de geleyim.
Suyu açıyorum. Açtım. Şu kırma yavaş yavaş.
Allah.
Ya.
Şimdi suyun gitmesi lazım. Evet gitmiş.
Gitti mi?
Hı hı. Dışarı çıkabilirsin.
Nasıl çıkacağım?
O da bir merak konusu.
Ha, taş varmış yanında.
Tamam. Ben şu suyun kaynağını kapatıyorum zaten. Şöyle.
Tam sonra geri koyarsın ama.
Nasıl geri koyarım? Neyi geri koyarım daha doğrusu?
Ya işte tahtaları geri kırarsın.
Koyun buldum la. Kara koyun. Dur keseyim ben bunu.
Kes kes kes.
Tamam. Bir tane yünümüz var. Yünümüz. Oğlum. Aa, koyunlar orada var. Yavru onlar.
Bakayım. Hemen onları şey. Nerede onlar?
Yavru yavru, onları öldürme bak. Yün vermez.
Yok, öldürmeyeceğim. Onları bir yer kaybolmasınlar diye onları tahtaların içine alacağım.
Çit yapsan daha karlı olur ya. Bence.
Boşver. Aha tavuk da gördüm ileride.
Tamam, sen onları tahtaların içine bize bakalım. Nasıl yapıyor? Evet, yapmış zaten.
Bir tanesi kaçtı.
Eve gidelim. Şu şeyleri koyalım. Camları koyayım ben.
İkincisi de kaçıyor lan.
Arkadaşlar camları yiyorum yani. Camları koyup da videoyu biriktiririz.
Git git git. Git git git.
Arkadaşlar camları koyup videoyu bitiririz. Zaten çok az kalmış. Yani bayağı bir zaman olmuş.
Ya girin içeriye. İçeriye girmeyin.
Şöyle iki aralık verip şöyle yaparsam ki nasıl olacak şimdi? 4, 8, 4 4 buradan aralık versek ha?
Koyunları neyle kendine çekiyordun? Koyunları diyorum neyle kendine çekiyordun?
Yemekle.
Ne yemeği işte.
Ne bileyim oğlum, unuttum. Neyse ben şuraya şöyle bir dörtlü
Önce şöyle bir şey yapayım.
2, 3. Aa, şurada bir şey var.
Nerede?
İnek var.
Kes kes kes. Sen de gir içeri.
3 tane et düştü, hemen bunları pişirmemiz lazım.
Gir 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 gir. Gir. Sende kömür yok mu?
Aa. Ama şey fırında, oğlum fırında vardır, ben camları ayarlıyorum.
<laughs> Yok, kaçıyor. Hüseyin yardım et.
Şöyle, evet.
Oh be, bir tanesini hapsettim Hüseyin.
Tamam.
Niye konum hareket etmiyor?
Şöyle bunları dörtlü mü yapsak ki? Böyle nasıl olacak? Aynen. Şöyle yaparız işte.
Etme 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 etme. Sakin ol oğlum, sakin ol. İzle beni. Aynen aynen. Hoppala. Hüseyin iki koyunu da kontrol altına aldım.
Heh. Büyümeleri için birazcık alan bırak bari.
Bir şey olmaz. Ben direkt şunları alayım.
Şimdi ben gidip biraz daha şey yapayım arkadaşlar. Kömür var mı sende? Chest'e koydun mu?
Kömürüm. Al işte gene sudan tırmanamıyorum. Ben çıkıp giriyorum.
Çıkma çıkma, sen evin oraya gel. Neyse.
Sudan çıkamıyorum. Nasıl eve geleyim?
Hadi eve gel.
O koyun inek, koyun inek, koyun inek.
Eve gel şunu. Tamam. Eve gel, şunları halledelim hele. Şimdi. Bowl'u nerede?
Sende kaç yün var?
Şundan yapacağım. Hı?
Sende kaç yün var?
Bir sende.
Bir. Olacak ama o da. Oldu. İnek de var.
Tamam. Güzel ya. Evet, ilk günümüzü böyle geçirdik. Hemen şu chestleri de ayarlayıp bölümü de bitiririz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş?
20.
20.
Evet, şimdi ben bir tane tahtadan kürek yapıyorum ve bu tahta kürekle birazcık.
20-25. Geldi bana.
Tamam, sen pişir. Aa, bir tane koyun var arkanda.
Ha, iyi var. Ya oyundan attı.
Kesiyorum. Nasıl oynattı?
Bayağı bildiğin.
Çok pis donma yaşandı. Evet. Bunu da al al al, alamadım. Alamadım lan. Aldım, tamam. Bir tane yatak yapabileceğimiz kadar yünümüz oldu.
Senin kaç tane etin var?
Hepsi şu chest'te. Burası hayvan ve benzeri chest'imiz olsun bence.
Bakalım.
Ya da ağaç mağaç. Spamları koyalım.
Üçünü de koyayım.
Burası da tamam. Ne lazım olabilir?
Hüseyin bir tane pişmiş biftek var.
Pişir pişir daha.
2.
Şunları kazacağım ben. Oo, burada bayağı kum varmış. Bu kumlar işimizi görür diye tahmin ediyorum.
Bende kılıç varmış. Niye koyunlara elimle daldım?
Ben de kürekle mi uğraydım?
Ama tavuk. Tek de aldım. Bir de tahta vardı.
Şunları da toplayıp bölümü bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Sen de şu camları koyup bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Şunu koy yapıp bölümü bitir. <laughs> Uzatıyorum.
Çok güzel yere koydum ya, boşluğu dolduracağım diye.
Nereye? Vay be.
Boş ver. Benim yünü de buraya koyarsak evet bir tane yatak yapabiliriz artık.
Yapsan yeter.
Kapat kapıları. Şimdi şu camları koyalım, bitirelim artık.
Gece oluyor.
Hiç gerek yok arkadaşlar uzatmaya. Sen pişirdin mi peki?
Hı, tavuk etini de koyuyorum.
Camları verir misin?
Hı?
Camları verir misin?
Camlar bende değil.
Nasıl bende değil? Ha ben şunları.
Ha dur bak, bende ayrım vardı 6 tane değil mi? Pişireyim onları.
Senin kömürün yok mu oğlum? Ha, onu oraya mı koydun? Ha, şu ver şunu bana, koy şunları. Şu camların altına kömür.
Tavuk etini sen mi aldın?
Camların altına kömür koyun.
Tavuk etini versene. Tavuk etini ver diyorum.
Camların altına koydum hayvan chest'ine.
Tamam. Ben de koyayım 6 tane bifteği.
Ne yapalım? Dur şunları. Şöyle ben kırarsam. Buradan da şöyle şuraya kadar kıracağız.
Ben nereye koyayım?
Camlar da pişsin. Camları koyalım ve bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Yarın da bir tane video atabileceğiz. Atarız büyük ihtimalle zaten de.
Hadi bitir videoyu. 23 dakika olmuş.
Camları koyalım, videoyu bitirelim. Ama bunu kaç keredir diyorum ben.
Ne zaman bitirecek çok merak ediyorum.
1, 2, 3, 4. Oo, daha lazım ya. Lan. Lan kömür koy şuraya.
Nereye?
Şeyin olduğu yere.
Tamam.
Koydun mu?
İki tane koydum. Lan oğlum difficulty açık ve sen camı boş mu bıraktın?
Lan bir şey olmaz. Kapatırız şimdi. Bir şey koyma onun yerine bak. Ladder'ları ne yapacaksın?
Görürüz. Bir tane koyalım.
Oğlum yapma. Gerek yok bak. Gerek yok.
Bir tane daha olaydı iyiydi. Spawn oluyorlar mı ben bakıyorum.
Olmalılar.
Buradan olurlarsa ben varım. Sen ne yapıyorsun?
Şöyle.
Hı.
Şöyle. Karşıya hizalamaya çalışıyorum bunu. Haydi bir tane daha geldi. Böyle 3 tane daha lazım arkadaşlar.
İki tane.
Emre de koydu onu.
Tamam. Artık bir. Sendeymiş. Bana gelmedi.
Kırdın camı, o kadar sert vurulur mu?
Hayvan gibi vurdum yani. Son mu? Tamam bunu ben koyarım.
Evet, şimdi almak için yarış yapıyoruz. Ben de. Za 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 za. Ve arkadaşlar bugünkü bölümümüzde bu kadardı. Emre sen bana neden yere göre vurdun? Şimdi ilk kalp canımı doldurmak için elma yemem gerekiyor.
Boşver.
Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzden söyleyeceklerimiz bu kadar. Anlattıklarımız ve oynayacağımız böyleydi. Hepinize iyi günler dilerim. Oldu.